Herkese merhabalar. Bugün SPSS programında kayıp değerleri konuşacağız. Kayıp değerler özellikle anket analizlerinde sık karşılaşılan bir problem. Doğrusu çoğu zaman da baş ağrıtıcı bir problem. Dolayısıyla kayıp değerlere nasıl yaklaşacağınızı bilmeniz daha doğru ve güzel istatistiksel analizler yapmanız için önemli. Dolayısıyla biz de bugün bu videoda öncelikle kayıp değerlerin tespitini nasıl yapacağınızı, yani büyük bir veri setinde çalışıyorsanız mesela binlerce veriden oluşan, tek tek bu şekilde hücreleri gezerek kayıp değerinin nerede olduğunu bulmak zaman alıcı olacaktır. Dolayısıyla bu primitif yaklaşımdan ziyade hızlı bir şekilde SPSS'te kayıp değerlerin tespitini nasıl yapacağınızı, sonra bu kayıp değerlerle ilgili bir takım kodlamaları göstereceğiz. Son olarak da kayıp değerleri genelde genel teamül gereği ortalamayla değiştiriliyor. Ortalamayla nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bugünkü demonstrasyonu yapmak için kullandığımız veri seti SPSS ile birlikte gelen ağrı ve ilaç veri seti. Dileyenler bu videoyu izledikten sonra aynı veri setinde tekrarlarını yapabilirler. Diyelim ki bu veri setinde ben yaşta bazı değişkenleri silelim, bazı ölçümleri silelim. Zamanda da silelim ve dozda da silelim. Bu veri setinde arkadaşlar bir grup katılımcının sağlık durumu, tedavi şekli, yani yeni geliştirilen bir ilaç varmış. Bazıları yeni geliştirilen bir ilaçla, bazıları ise var olan eski ilaçlarla tedavi edilmiş. Ve bu yeni geliştirilen ilaç verilen hastalara verilen ilacın dozu, etki süresi ve tedavi süresi ile ilgili bazı değişkenler not edilmiş. Şimdi biz bu veri setinde çalışıyoruz. Veri setini bilmeniz istatistiksel analizi daha kolay anlamanızı sağlayacak. Ben bazı verileri sildim. Şimdi yapmam gereken şey şu: hangi değişkende ne kadar kayıp veri var bunları tespit etmek. Bunu tespit etmek çok kolay. Analyze'dan frekanslara geleceksiniz. Hangi değişkende kayıp değer olduğunu görmek istiyorsanız o değişkenleri ben hepsini kontrol etmek istiyorum. Dolayısıyla ilk değişkene tıkladım. Shift'e basılı tuttum ve son değişkene tıkladığımda hepsini seçtiğini gördüm. Bu değişkenleri sağ tarafa gönderdim ve özellikle frekans tablolarını göster şeklindeki kısmın işaretli olduğundan emin olduktan sonra OK'ye tıkladım. Karşıma böyle bir tablo geldi. Bu tabloya göre yaşta 6 tane kayıp değer varmış. Cinsiyette yokmuş, genel sağlık durumunda yokmuş, tedavi şeklinde yokmuş ama dozda 4 tane varmış. Etki durumu da yok iken son olarak etki süresinde de yine 4 tane kayıp verim varmış. Çok güzel. Şimdi nerede kayıp değerim olduğunu, kaç tane olduğunu hızlı bir şekilde gördüm, bilebiliyorum. Şimdi bazı ölçümlerde örneğin sizin katılımcılarınız bazı ölçümleri yanlış girdiler. Yani normalde olmaması gereken şekilde girdiler. Mesela yaşta eksi 20 şeklinde bir ifade var. Yaş negatif bir değer olamaz. Dolayısıyla SPSS buradaki negatif değerleri aslında kayıp değer olarak bize göstermiyor. Veya diyelim ki burada siz girerken 64 değil de bunun yanında İşte bir tane fazladan 0 yazdığınızı varsayalım. 640 gibi bir değer girdiniz. Dolayısıyla günümüzdeki insan ömrü dikkate alındığında böyle bir yaşa sahip olan kişi de beklemiyoruz. Şimdi bizim bu değerleri kayıp veri olarak tanımlayıp belki de veri setimizden çıkartmamız gerekiyor. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Variable View'e geleceğiz. Burada yaş kısmında bakın burada missing isimli bir sütun var. Burada none, herhangi bir kayıp değer kodlaması yapılmadığına dair bir ifade var. Şimdi ben buradaki hücreye tıkladığımda böyle bir panelin aktif olduğunu görebiliyorum. Ben programa şunu diyeceğim. Örneğin eksi 20, eksi 20 olduğunu gördüm. Eksi 20 benim için kayıp değer veya 640 da benim için kayıp değer. Dolayısıyla bunları kayıp değer olarak ata ve benim analizimden çıkart gibi bir komut, bir kodlama yap. OK tıkladığımda artık bana ben tekrar Analyze'dan frekans tablosu oluşturup, şimdi sadece yaş için yapalım isterseniz çok fazla karmaşık olmaması için, oluşturduğumda az önce yaşta 6 taneydi hatırlayınız. Şimdi 8 tane oldu. Hatta ben eksi 20 ve 640'ı kodladığım için burada kayıp değer olarak eksi 20 ve 640'ı bana gösterdi. Peki başka ne yapabilirim? Diyelim ki bir aralık var. Yani şöyle çok sayıda negatif yaş var. Hemen isterseniz bu simülasyonu veri setimizde oluşturalım. İşte 0 yaşında hastalar varmış mesela. Eksi 10 olarak girilmiş. Eksi 50 ve eksi 100 şeklinde yaşlar var. Görüyorum ki burada bir hata var. Dolayısıyla bunları da kayıp değeri olarak atamam lazım. Dediğim gibi normalde SPSS negatif ölçümleri kayıp değeri olarak atamayacaktır. Dolayısıyla burada da bir kodlama yapmam lazım. Yine Variable View'e geldim. Yaştaki missing kısmına tıkladığımda bu panelin tekrar aktif olduğunu gördüm. Şimdi diyorum ki bana eksi 100 ile 0 arasındaki verileri gösterme. Çünkü bunlar kayıp değerler. Yani göster ama benim yapacağım analizlerde bunları dikkate alma. OK'ye tıklamam yetti ve tekrar kayıp değer analizi yaptığımda frekanstan hatırlayınız. Yaş yine burada. Frekans tablolarını göster kısmı işaretli ve OK'ye tıkladığımda şimdi artık 3 tane daha negatif değer eklediğim için 8 tane olan kayıp değer 11'e çıktı ve frekans tablosunun altında artık burada eksi 100, eksi 50, eksi 20, eksi 10 gibi değerleri kayıp değer olarak görebiliyorum. Harika, burayı da netleştirdik. Şimdi ise arkadaşlar şöyle yapalım. Kayıp değerlerimizi bulduk ve artık bu kayıp değerleri veri setinin ortalamasıyla değiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Ona bakalım. Burada herhangi bir kayıp değer olmadığına dair işaretlememizi yaptıktan sonra Data View'e geldik. Şimdi kayıp değer analizi yapmamız lazım öncelikle. Yani bu kayıp değerlerin hayatın olağan akışına uygun olup olmadığını tespit etmemiz lazım. Şunu demek istiyorum. Buradaki kayıp değerler rastsal bir şekilde mi oluşmuş yoksa burada bir model mi var?
Bunu tespit etmemiz lazım. Eğer rastsal bir dağılım varsa, yani gerçekten de hayatın olağan akışına uygun bir şekilde rastlantısal bir biçimde bu veri setlerinde, bu değişkenlerde pardon, kayıplar varsa ben bunu kabul edebilirim ve bu şekilde kayıp değerleri ortalamayla değiştirip analizlerime devam edebilirim. Ama burada bir model varsa, yani bu dağılım rastsal değil de yanlıysa, demek istediğim şey bu. Yanlıysa o zaman ben bu kayıp değerleri analizime dahil edemem. Yani ortalamayla değiştirip analizime devam edemem. Burası kritik. Dolayısıyla öncelikle kayıp değer analizi yapmam lazım. Bunu nasıl yapacağım? Analyze'dan Missing Value Analysis'a gelmem lazım. Ve diyelim ki ben buradaki yaş değişkeninde bir kayıp değer analizi yapmak istiyorum. Burada Quantitative Variables kısmına scale olan, yani sürekli değişkenlerimi, categoric variables'lara ise örneğin ben hangilerini silmiştim? Doz mesela. Doz kategorik olanları da Categoric Variables kısmına attım ve burada yapmam gereken tek şey EM'i işaretleyip OK'ye tıklamam. OK'ye tıkladıktan sonra bana şöyle bir tablo verdi. Bu tabloda ortalamalar, standart sapma ve kayıp değerler var. Yaş kısmında 6 tane kayıp değer varken doz ölçümümde 4 tane kayıp değerim varmış. Tamam, bunu zaten biliyordum. Şimdi bakmam gereken şey ise EM tablosu. Yani burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Alttaki P değerinin 0,05'ten küçük olmaması lazım. Eğer 0,05'ten küçükse rastsal bir durum yok. Bir model var. Dolayısıyla kayıp değerlerimi ortalamayla değiştiremem. Ama eğer P 0,05'ten büyükse rastsal bir dağılım var. Yani bu kayıp değerler aslında hayatın olağan akışına uygun. Dolayısıyla kayıp değerleri ortalamayla değiştirip analizime devam edebilirim demek. Ben tabii önden birkaç değeri çıkarttığım için buradaki P 0,05'ten küçük oldu. Yani rastsal gözükmüyor ama ben bunu size demonstrasyonu yapmak için önden birkaç veriyi sildim. Sebebi de odur arkadaşlar. Şimdi devam edelim. P'nin 0,05'ten büyük olduğunu varsaydım ve kayıp değerlerdeki dağılımın rastsal olduğunu kabul ettim. Şimdi kayıp değerleri ortalamayla değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bu sefer arkadaşlar transform'a geliyorum. Ve burada arkadaşlar Replace Missing Values kısmına tıkladığımda böyle bir panelin aktif olduğunu görüyorum. Değiştirmek istediğim değişkeni, yani kayıp değerler olan ve bu kayıp değerleri ortalamayla veya başka bir değerle değiştirmek istediğim değişkenleri buradan tutup sağ tarafa gönderiyorum. New Variables kısmına. Burada SPSS bize kayıp değerleri ortalamayla veya başka bir değerle değiştirdiğinde bu değişkeni SPSS'in Data View kısmında yeni bir değişken olarak atacağı için buna bir isim vermem gerekiyor. Örneğin yaş yeni diyorum. Change'e tıklamam yeterli ve Change'e tıklıyorum. Sonrasında metot kısmında Burada birkaç metot var. Genelde serinin ortalaması kullanılıyor. Dolayısıyla size de serinin ortalamasını kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Serinin ortalamasını seçtikten sonra OK'ye tıklamam yeterli. Şimdi artık şunu görüyorum. Yaş değişkeninde 6 tane kayıp ölçümü değiştirdim diyor. Ve bununla ilgili yeni bir yaş değişkeni sütunu oluşturdu. Şimdi artık analizlerime bu yeni yaş değişkeniyle devam edebilirim. Bir problem olmayacaktır. Şöyle bir toparlayacak olursak arkadaşlar. Öncelikle frekans kısmından nasıl hızlı bir şekilde kayıp değer olup olmadığını tespit ettiniz. Sonra eğer sizin ölçümünüzde negatif değerler veya anlamsız yaştaki sıfır gibi anlamsız bir takım ölçümler varsa ve bunları kayıp değer olarak görmek istiyorsanız Variable View'de ilgili değişkenin missing kısmından nasıl kodlama yapacağınızı gördünüz. Sonra ise bu kayıp değerlerin rastsal olup olmadığını görmek için Analyze'dan Missing Value Analysis'dan rastsal olup olmama durumunu analiz ettiniz. Ve eğer kayıp değerlerin dağılımı rastsal ise, yani bir model, bir patern yok ise o zaman Transform kısmından Replace Missing Values'ten buradaki değiştirmek istediğiniz, yani kayıp değerlerini ortalamayla değiştirmek istediğiniz değişkenleri sağ tarafa gönderip metotta serilerin ortalamasında kalsın şeklinde seçip OK'ye tıklamanız kayıp değerleri ortalamayla değiştirmek için yeterli olduğunu gördünüz. Şimdi artık bundan sonra buradaki yeni değişkeninizle istatistiksel analizlerinize devam edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.